Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak ne var? Hammerman'ın taklit aşaması oyunu var arkadaşlar. Hemen birinci aşamadan itibaren saldır diyoruz. İlk aşamalar her zamanki gibi kolay oluyor. Genelde ne yapıyoruz? Yaylım ve top atışlarıyla rahatlıkla geçiyoruz. Evet. Bir tane de top. Küt. Kimmiş bu? Çinli midir? Japon mudur? Bilmiyoruz. Evet, iki tane ne geldi? Kesitimiz geldi. İnşallah kristal verir. Geldik ikinci aşamaya. Saldır dedik. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Güzel. <clears throat> Kim bu? Muska. Muskacığım herhangi bir kristal vermedi maalesef. Öf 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 diyor. Evet, aynı şeyi ben de sana söylüyorum. Hiç kristal vermiyorsun. Bari istihbarat ver. Onu da vermedin. Evet. Gönderelim. Kim bu? Arif Herold. Herhalde öyledir. Gönder bir top. Üçüncü aşama bu şekilde tamamlandı. Lan yalvara yalvara bir hal olduk. Hadi be. Hadi bir tane kristal. İyi, istihbarat verdi en azından. Geldik dördüncü aşamaya. Dördüncü aşamadan itibaren asker çıkartırız. Evet. Nereden? Sağdan soldan fark etmiyor. Arkadaş hepsini eşit dizmiş. Simetri yapmış.
Tech time.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Evet. Baratapas. Taklit aşaması oyunu aşama dört arkadaşlar. Ve bitti. Küt küt. Canımsın canımsın. Hadi ver bir, ver bir kristal ver. Yok.
Yok. Şu Hammerman neden ve kristal vermez onu anlamam gitti. Bir türlü anlamadım gitti. Evet, bir istihbarat daha geldi. En azından istihbarat için teşekkür ediyoruz. Evet, birkaçını hallettik. Geriye kaldı birkaçı. Beşinci aşama. Aha, burada kıskaç var. Evet. Madem burada kıskaç var. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Evet, kıskacı arada hallettik. Gönderelim askerleri. Ha ha ha. Evet, şurada iki tane topumuz var. İstesek alır mıyız? Alırız. Gerek yok. Tanklarımız halleder. Şöyle böcek atayıp mayınlar tehlikeli. Güzel. Kimmiş bu? Abo. Abo, abo. Abo. O ne öyle? Gönder yayılımları. Evet, taklit aşaması oyunu aşama beş. İki tane kesit, bir istihbarat. İyi, istihbarat açısından bugün biraz cömert. Geldik altı ve yedi aşamaya. Son iki aşama. Evet, son iki aşama. Arkadaşımızın yeşilleri var. Cayır cayır yanıyor. Maşallah. Oo. Oy oy oy. Hı. bir iki bir iki bir iki. bir iki bir iki bir iki. Hadi bakalım. Gönder. Şu bir, şu iki, şu üç. Güzel. Yap çıkışını.
Tech time.
Üstteki kum topuna bir yaylım. İyi, altıncı aşama kolaymış. Şimdi bu Combats. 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 Combats, Combats. Hadi güle güle. Ve bitti. Gayet güzel. Gönder yaylımları. Gönder topları. Taklit aşaması aşama altı arkadaşlar. Başarılı bir şekilde bitti. Geldik son aşamaya. İlk altı aşama oldukça kolaydı. Genelde altıncı aşama zor olurdu ama bu kez kolay gelmiş. Evet, yine iki tane kesit verdi. Kesitten başka hiçbir şey vermiyor. Geldik yedinci aşama, son aşama. Son aşama. Evet, son aşama, son aşama. otuz dört. Hmm, hmm. Önce bir ön temizlik yapalım. Nasıl olsa iki saldırı hakkımız var. bir, iki, üç, dört. Çok güzel. Ah. Geriye on kaldı, on kaldı, on kaldı. Onu göndersek. Şunu gönderelim. Şurada mayınlar var. Temizlensin.
Çekil. Bilmiyorum niye oraya attık böcekleri. Saldır. Belki soldan çıkarım diye ben genelde soldan çıkmayı seviyorum. Evet. Şuna bir yaylım. Şuna bir top. Şuna bir top. Çok güzelsin, çok güzelsin. Devam et. Ahaha. Evet, soldan soldan sağa doğru bir temizlik yapıyoruz. Bu kötü oldu, bu kötü oldu. Evet, gel hemen. Bayağı bir zayiat verdirtti bize. Mübarek. Evet, yedinci aşama biraz uğraştırdı bizi. Maşallah.
Arkadaşım mavileri bayağı fazlaymış anlaşılan. Yani gerçi çok da fazla değil ama. Kaç tane zayiat verdik? dört tane tank, iki tane sağlıkçımız gitti. Sorun değil. Elimize kolumuza sağlık. Tanklarımızın eline koluna sağlık. Ve taklit aşaması oyunu da bu şekilde tamamlandı. <clears throat> Etkinliğimizin ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.